Evet Bilal, okulumuzda düzenlenen Kim Dersini Geçmek İster yarışmamıza hoş geldin.
Hoş buldum hocam.
Bilal, yarışmaya başlamadan önce biraz kendinden bahseder misin bize?
Adım Bilal, 15 yaşındayım. Yarışmaya okulumuzdan katılıyorum. Hobilerim gezmek, oyun oynamak, futbol izlemek, futbol oynamak, film izlemek. Oğlum hobilerini biliyoruz zaten senin. Gezmek, eğlenmek, futbol oynamak yerine ders çalışmak, ödev yapmak olsaydı hobilerin, şimdi bu derslerden kalmazdın, burada da olmazdın. <laughs> Hocam burada da laf soktunuz ya bana. Hocam hadi başlayalım isterseniz yarışmaya artık. Daha çok laf yemek istemiyorum.
Evet, ilk sorumuz geliyor. Ünlü futbolcu Ronaldo'nun gol sevinci şıklardan hangisidir? A. Sü, B. Bane, C. Ne yapayım, D. Cu.
Oh be, bildiğim yerden geldi. A. Sü. Son kararım.
Bilal A şıkkı diyor, bakalım doğru mu? Evet, ilk soru doğru. İlk soruyu bildiğin için kaldığın derslerden istediğin bir tanesinden geçebilirsin. Hangisinden geçmek istiyorsun?
Matematikten geçmek istiyorum. Normalde hayatta geçemem ben matematikten.
İkinci sorumuz sesli bir soru. Fondaki müzik hangi fenomenle özdeşleşmiştir? Evet, şıklar gelsin. A. Recep İvedik, B. Abuzer Kombo, C. Abuzer Kömürcü, D. Abuzittin Kıllıbacak.
Yarışmaya gelmeden önce çok korkmuştum ama hep bildiğim yerlerden geliyor. Allah'ıma şükürler olsun. D. Abuzittin kıllı bacak diyorum, son kararım.
Bilal D şıkkı Abuzittin Kıllıbacak diyor. Evet, bu da doğru. Evet, bir dersten daha geçmeye hak kazandın. Hangi dersten geçmek istiyorsun?
Edebiyattan geçmek istiyorum hocam.
Tebrik ederim, ilk iki soruyu bildin. Şimdi üçüncü soruya geçiyoruz. Ailenizin imrendiği, devamlı size başarılarından söz ettiği, her alanda onun kadar başarılı olmanızı istediği kişi kimdir? Evet, şıklar gelsin. A. Sakıp Sabancı, B. Albert Einstein, C. Edison, D. Komşunun çocuğu.
Hocam çok şanslıyım ya. Hep bildiğim yerlerden geldi. D. Komşunun çocuğu. Son kararım.
Evet, Bilal D şıkkı komşunun çocuğu dedi. Doğru muymuş? Evet, bu da doğru. Evet Bilal, bunu da bildin. Hangi dersten geçmek istiyorsun?
Fen bilgisi dersinden geçmek istiyorum ama artık yarışmadan çekilmek istiyorum. Bana bu 3 ders yeter.
Oğlum 6 tane zayıfın var ama senin.
Hocam bana bu 3 yeter, riske atmak istemiyorum. Valla ben 3 tanesinden 3 yılda geçemezdim. O yüzden hiç riske atmak istemiyorum.
Peki sen bilirsin. Bu arada süremiz de dolmuştu zaten. Başka bir yarışmada görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.
Okulumuzda tembel öğrencilerin sınıflarını geçmesi için düzenlenen genel kültür sorularından oluşan Kim Dersini Geçmek İster yarışmasına hoş geldiniz. Bugünkü yarışmacımız Hasan.
Merhaba hocam, hoş bulduk. Biraz kendimden bahsedeyim.
Hasancım, kendinin neyinden bahsedeceksin? Biz seni zaten tanıyoruz. Aylak, tembel, ders çalışmayan, öyle okulu sevmeyen, öğretmenlerine karşı saygısız bir öğrencisin sen.
Aman hocam ne yaptınız? Öyle ölmem, füze atsaydınız ya.
Hadi hadi Hasan, işim var. Bir önce yarışmaya geçelim. Ulan gündüz derslere giriyorum. Gece de gelmiş burada sunuculuk yapıyorum. İşim var gücüm var benim ya.
Tamam hocam tamam. Zaten 3 tane dersim var. 3 tane soruyu bilirsem bırakacağım. Sizi fazla tutmayacağım zaten. Bir şey sorabilir miyim hocam yalnız?
Buyur sor.
Hocam istediğimiz sorudan başlayabilir miyiz?
Hayır, başlayamazsın. Sınav mı oğlum bu ya? Sistem kendi atıyor soruları.
Peki sorular zor mu hocam?
Oğlum sınavda sorduğun saçma soruları burada da mı sormaya başladın? Bak zamandan çalıyorsun. İşim gücüm var diyorum.
Tamam hocam, peki başlayalım o zaman.
Evet, ilk sorumuz geliyor. Birisi size çok para harcıyorsun derse hangi cevabı verirsiniz? Şıklar gelsin. A. Ne yapayım? B. Sü. C. Cu. D. E.
Cevap veriyorum. Ne yapayım? Son kararım.
Hasan A şıkkı ne yapayım dedi. Doğru mu bakıyoruz? Evet doğru. Tebrikler. Vakit kaybetmeden ikinci sorumuza geçiyoruz. Vakit kaybetmememiz lazım çünkü daha pazara gideceğim yani. İkinci sorumuz sesli soru. Evet, dinliyoruz.
Çaldılar kedimi, çaldılar kedimi.
Dinlediğiniz Kedimi Çaldılar şarkısını seslendiren sanatçı kimdir? A. Cem Yılmaz, B. Bülent Ersoy, C. Kahtalı Mıçı, D. Ata Demirer.
Bunu bilemezsem arkadaşlarım beni döver herhalde. Çünkü her gün okulda söylüyoruz. A. Cem Yılmaz.
Hasan A. Cem Yılmaz dedi. Doğru mu bakıyoruz? Evet, bu da doğru. İşiniz gücünüz bu saçma şeyler zaten. Bunları ezberlemek yerine derslerini ezberleseydin şu anda burada olmazdın.
Hocam yarışmayı sanki bizim derslerimizi geçmek amacıyla değil de bizi buraya çağırıp azarlamak amacıyla düzenlemişsiniz ya. Hocam keşke derslerden kalsaydım. Annemden babamdan sizden yediğim laf kadar laf yemezdim yani.
Bak bak bak, bir de iyilik de yaramıyor bunlara. Annenden babandan bu kadar laf yemezdin ama o derslerden kaldığın için baban seni evin tavanına asardı vallahi.
Yani sizin o kadar lafınızdan sonra babamın beni tavana asma ihtimali olduğu için hala yarışmaya devam ediyorum. Yoksa bırakıp gidecektim valla.
İlk iki soruyu bildin. Bu soruyu da bilirsen zaten 3 tane dersin zayıf. 3 dersinden de geçeceksin. Evet, 3. soruya geçiyoruz. Gülünecek bir şey varsa söyle biz de gülelim. Kendini de unutsaydın. İyi niyetimi suistimal etmeyin. Bu klişe sözleri kime aittir? A. Baba, B. Anne, C. Bakkal, D. Öğretmen.
Cevap veriyorum. D. Öğretmen, son kararım.
Hasan D şıkkı öğretmen dedi. Bakıyoruz doğru mu? Evet, bu da doğru. Evet Hasan, kaldığın 3 dersten de geçtin. Tebrik ediyorum.
Allah razı olsun hocam. Ben de size teşekkür ediyorum.
Yarışmamız bugünlük bu kadar. Başka bir yarışmada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Evet, bir kez daha Kim Dersini Geçmek İster yarışmasında yine sizlerle beraberiz. Okuldaki bu tembel ders çalışmayanlar olduğu sürece de birlikte olmaya devam edeceğiz herhalde.
Hocam yine süper bir giriş yaptınız. Belli ki bu yarışma benim için çok zor geçecek.
Oğlum, derslerinizi geçip defolun gidin diye elimizden geleni yapıyoruz. Bir yarışma yapmadığımız kalmıştı, onu da yapıyoruz. Hayır, daha ne yapalım sizin için? Bir tek yazılı yapıp cevaplarını vermediğimiz kaldı ya. Yeter artık, bir mezun olun gidin ya.
Hocam inşallah sizin çabalarınızla mezun olup gideceğim Allah'ın izniyle.
Ya bak utanmaza bir de sizin çabalarınızla diyor ya. Sen kendin biraz çaba gösterseydin. Oğlum o değil de ben anana babana acıyorum. Hadi bizim hayatımızdan bir şekilde çıkıp gideceksin. Ama onların hayatından çıkamayacaksın. Ömür boyu onlara zulümsün sen oğlum.
Hocam artık beni azarlayarak günün stresini attıysanız lütfen de yarışmaya başlayabilir miyiz?
Tamam, başlayalım. Evet, ilk sorumuz gelsin. Kızlar kahvem sade olsun diyen bir erkeğe ne tepki verir? A. Sade kahve içilir mi hiç? B. İşte benim ruh öküzüm. C. Tam bir odunsun. D. Erkek ya. Sade dedi ya.
Cevap veriyorum D şıkkı. Erkek ya. Sade dedi ya.
Evet, Ahmet D şıkkı
Erkek ya. Sade dedi ya.
diyor. Doğru mu bakalım? Evet, doğruymuş. Tebrikler. Bu arada Ahmet çok güzel kadın sesi yapıyorsun. Tebrik ederim.
Sağ olun hocam ama siz benden daha güzel yaptınız.
Evet, birinci soruyu bildin. Seçtiğin, istediğin bir dersten geçebilirsin.
Hocam matematik dersinden geçmek istiyorum, yoksa hayatta geçemem ben o dersten.
Peki tamam. İkinci soruya geçiyoruz. Nasıl ders çalışılır? A. Televizyon karşısında. B. Müzik eşliğinde. C. Sessiz sakin bir ortamda. D. Dans ederek.
Oha, bilmediğim yerden geldi vallahi bu sefer ya. Çok zor bu soru. Ben hayatımda ders çalışmadım ki. Nasıl ders çalışılacağını da hiç bilmiyorum. Telefon joker hakkımı kullanmak istiyorum. Annemi arayalım. O hep ders çalış, ders çalış der. Nasıl çalışılacağını da biliyordur herhalde.
Cavidan Hanım merhaba. Ben Ahmet'in öğretmeniyim.
Ne oldu hocam yine, bu Ahmet ne haylazlık yaptı? Biz de memnun değiliz bu çocuktan, biz de memnun değiliz.
Anneciğim okulda düzenlenen Kim Dersini Geçmek İster yarışmasına katıldım. Bir şey yapmadım ya.
Ben sana okuldan sonra orada burada sürtme, hemen eve gel demiyor muyum? Kim dersini geçmek ister yarışması mıymış, o neymiş öyle? Komşunun çocuğuna bak, Survivor'a katılmış o.
Evet, Joker'in süresi doldu maalesef ki. Cevabını alalım.
Hocam valla ben de annem moral motivasyon bırakmadı. Ben yarışmadan çekilmek istiyorum. Bir ders yanıma kar kalsın benim.
Peki tamam, sen bilirsin. Evet, cevabı açalım. Evet, sessiz sakin bir ortamda ders çalışılırdı. Sen ders çalışmadığın için bilmiyorsun zaten. Evet, bir yarışmamızın daha sonuna geldik. Başka bir yarışmada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Evet, bir kez daha dersini kim geçmek ister yarışmasında beraberiz. Bugün formatımızda bir değişiklik yaptık ve de öğrencilerin annesi yarışacak. Hoş geldiniz efendim. Kendinizden bahseder misiniz biraz?
Merhabalar, hoş buldum. Ben Buse'nin 14 yıldır annesiyim. Müge Anlı ve de Arka Sokaklar izlemeyi çok severim. Bulaşık yıkamak, ütü yapmak, çamaşır yıkamak hobilerim arasındadır. Övünmek gibi olmasın ama çok güzel anne tribi atarım.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Öğrencilerin neden bu kadar vizyonsuz olduğunu artık anlamış olduk.
Efendim, öğrenciler televizyonsuz olur mu hiç? Televizyon olmasa ben Müge Anlı'yı, Arka Sokakları nereden izleyeceğim?
Vizyon efendim, vizyon, vizyon, televizyon değil. Olmayınca insan işte vizyonu da televizyon anlıyor. Ama konumuz bu değil. Hemen yarışmaya geçelim. Yarışmaya başlayalım. Benim de işim gücüm var efendim. İddia oynayacağım daha. İddia bayine gitmem lazım.
Bana vizyonsuz diyene bak. Öğretmen olmuş ama hala iddia bayine gidip iddia oynamaya çalışıyor.
Trip atmanın haricinde laf sokmakta da üstünüze yokmuş efendim. Bakıyorum çalışmayan beyniniz laf sokmaya geldi mi turbo moda geçiyor.
Hadi yarışmaya geçelim, yarışmaya. Canım sıkılmaya başladı benim.
Peki, ilk sorumuz geliyor. Canım sıkıldı diyen bir çocuğa bir anne nasıl cevap verir? A. Beraber bir aktivite yapalım. B. Para vereyim, gezmeye git. C. Arkadaşlarını ara, dışarıya çıkın. D. Ev işi yap geçer.
Her zaman verdiğim bir cevap olduğu için çok iyi biliyorum. Ev işi yap geçer.
Evet, Şükran Hanım D şıkkı ev işi yap geçer dedi. Doğru muymuş bakıyoruz. Evet, doğru cevap. Hemen vakit kaybetmeden ikinci soruya geçelim. İkinci sorumuz gelsin. Çocukların sevmediği, annelerin ısrarla her gün yaptığı yemek hangisidir? A. Pilav, B. Köfte, C. Pırasa, D. Makarna.
Cevap veriyorum, yine bildiğim yerden geldi. 2 günde bir mutlaka yaparım. C. Pırasa.
Evet, Şükran Hanım C. Pırasa yemeği dedi. Bakıyoruz doğru mu? Evet, doğru. Evet, üçüncü sorumuz gelsin.
Ben burada yarışmayı sonlandırmak istiyorum. Bana 2 doğru bildiğim soru yeter. Arka Sokakların tekrar bölümü yayınlanacak. Ona yetişmem lazım. Matematikten edebiyatı ben kurtardım. Gerisini de Buse çalışsın, kendisi kurtarsın.
Peki efendim, siz bilirsiniz. Başka bir dersini kim geçmek ister yarışmasında görüşmek üzere. Hoşça kalın.